Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba. Arkadaşlar e, mangoluğa geldik. <laughs> Herkesin e, kafasına takılan bir sürü soru var. Hiç kimse kafasına soru takmasın, e, soru oluşturmasın. Öncelikle şunu söylüyorum. Mango açıkta olur. Bu soruyu bir kapatalım. Sorun sıkıntı yok ama bunu bir kapatalım arkadaşlar. Bakın şimdi ben canlı şahit olarak size göstereceğim. iki bin yirmi şöyle göster. iki bin yirmi e, Kasım ayında ektik bu fidanı. Ve dört yaşında. Bakın arkadaşlar. Nasıl olmuş? Altında bir tane de meyve koyduk. Ee, şey için. E, meyve nasıl olacak diye. E, doksan, doksan kusur tane ağacımız var. doksan kusur tane ağacımız var. üç beş tane meyve bıraktık e, altlarında. E, hem çeşit e, nasıl bir şey, e, nasıl olacak? Biz çünkü bizim aşılarımız değil, başka bir arkadaştan aldık. E, dolayısıyla çeşidi de görmek için. Doğru, doğru çeşit. E, her on beş yirmi ağaca bir, bir tane koyduk. Doğru çeşit Kate. Ve meyvesini de size göstereceğim arkadaşlar. Bakın dört yaşında bir aşı. Ve ne kadar güzel. Tekrar göster. Bakın arkadaşlar. Ne boya geldi. Arkadaşlar. E, bu ay e, hasat e, dönemi biliyorsunuz. E, hasatla beraber e, budama. E, mangoda budama e, ay arkadaşlar. E, bu ay hem hasat hem budama. Ve ikinci budamamız da arkadaşlar e, Şubat Mart gibi. Bunların periyotları var. E, yine söylüyorum. Eğer budama bilgisi olmayan e, bir arkadaşımız varsa, mangosu varsa bizden yardım istesin. Biz bunun tekniklerini vesairesini hepsini biliyoruz. Ne ister, ne yapar, nasıl budanır, meyvesi nasıl toplanır, ne zaman toplanır. Bunların hepsini biliyoruz. Bunlardan bilgi edindiğimizden dolayı siz de bizim bilgilerimizden faydalanın. Bilmemek de, bilmemek suç değil. Öğrenmemek e, e, suç. Ki bu ağaçlar çok değerli. Arkadaş meyvemi, meyvemi koparacağım, ondan sonra yine devam edelim. Altta bir koparabilirsek. Evet. Hmm. Yine bir altı yüz yedi yüz gram var maşallah. Arkadaşlar bu meyve e, Kate cinsi bir e, mango ağacı. Bu videoyu şunun sebepten dolayı e, çekiyorum arkadaşlar. Bakın mango yatırımı e, mango yatırımıyla alakalı bir düşüncesi olan varsa kafanızı hiçbir şey takmayın lütfen. Mango açıkta olur. Sebep nedir nedir değildir bilmiyorum ama açıkta mango olmaz kim diyor onu da bilmiyorum. Bakın arkadaşlar bu üçüncü videom, dördüncü videom. Açıkta mango olur kanıtı da bakın. dört yaşında bir tane şey. Ve on tane falan meyve var. Biz kopardık bunu. altı yüz gram arkadaşlar, yedi yüz gram. Şunu yapalım. Videomuzu ara verelim az sonra. Hemen çıkalım e, şeyde e, E, çiftçi evimizde şey var. Kantarımız var, hassas terazi. Orada da dartacağım, size göstereceğim. Bakın altı yüz yedi yüz gram. Bu meyve arkadaşlar e, ilermiş bir ağaçta, yani olgunlaşmış bir ağaçta, kendine gelmiş bir ağaçta bir kilo, bir buçuk kiloya kadar çıkıyor. Ve hoş, çok güzel. Bunların çeşitleri de var arkadaşlar. Yani bir keyit değil. Diğer çeşitleri de var. Bizim ektiğimiz e, alanımız, bu alanımız e, keyit cinsi. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar budantısını yapacağız. Ağacı acımayacaksınız. Bakın. Şu yeni çıkan sürgün gelecek. Şuradan vuracağız. Bunların budantısına başlayacağız. Size aynı zamanda e, bir hatırlatma videosu diye ben bunu çekiyorum. Ve meyvemizin hasatını yaptık. Bakın arkadaşlar. Şu yeşilliğin keyit özellikle. Keyit yeşil olur zaten arkadaşlar. Yeşilliğin arası sararmaya başladığında biz diğer e, ağaçlarımızın hasadını yaptık. Allah'a çok şükür otuz, kırk, elli, altmış meyveler aldık. E, altı yaşında, yedi yaşında ağaçlarımızdan bir yerin zaten meyvesini komple kopardık. E, ağacı geliştirmek maksatlı. Bakın arkadaşlar ne kadar hoş. on numara. Şimdi dartısını da yapacağız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, e, arayı verelim. E, dartımızı da yapalım. Görün kaç gram. Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar. Kantarımız, <laughs> mangomuz. Ağacımızdan bir tane kopardık. Ee, inşallah. Ee, daha bu hemen arkadaşlar şu an olgun değil. Keyit özellikle e, beklemesi gerekiyor. Minimum on beş gün, on gün. Ondan sonra raf ömrü çok uzun bir e, meyve bu. Şimdi koyuyoruz. Kaç grammış? Bakın arkadaşlar şu yön gel. Arkadaşlar altı yüz on dokuz gram. Gördünüz mü bakın. Açıkta mango olmazmış. Falanmış filanmış. Arkadaşlar gene söylüyorum. iki bin yirmi yılında e, Aralık Kasım aylarıydı. Tam ayı hatırlamıyorum. Bu meyveyi o zaman iki bin yirmi e, Kasım Aralık'ta ektik. iki bin yirmi bir sekizinci ayın ortasındayız arkadaşlar. Ve hasat zamanı geldi. Tekrar şunu söylüyorum. Eğer ki budantıyı, budantıyı bilmiyorsanız arkadaşlar, kanalımda numaram var. WhatsApp yardımıyla canlı yayın bağlantı kuralım. Nereden nasıl alınacak bir tane ağacı budayalım, ona göre budantınızı yapın. Çünkü mango ülkemizde şu an yabancı. Bilinmiyor olabilir. Ama bildiklerimizi paylaşalım. Ağaçlarımız on numara olsun. Seneye e, dallansın. İstediğimiz bu zaten. Arkadaşlar e, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.